Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar MTA San Andreas'te bir şikayet üzerinize karşınızdayım. Şu anda MTA San Andreas'te kayıttayım. Ekranım açık. Bu webcam'li bir kayıt olacak. MTA San Andreas'te gördüğünüz gibi Atom Gaming'de şimdi hemen gösteriyorum. 180 gün, yani 6 aylık bir ban yedim. <clears throat> Atom Gaming'den bunu izleyen varsa şöyle söyleyeyim. Beni banladınız ama o konuştuğum çocuk benim videomu görüp de geldi. Bunu bilerek hareket edin. Benim videomdan görüp de geldi. Atom Gaming videomu görüp de geldi. Bir çocuk geldi arkadaşlar. Bir çocuk geldi yanıma. Fatih dedi, şu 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 kanal senin mi dedi. Dedim evet. Benim kanalım. Daha sonra kanalıma abone oldun mu dedim. Yok dedi. Abone olur musun dedi. Olurum dedi. Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Ve abone de oldu. Çok teşekkür ediyorum kendisine eğer videoda izliyorsa. Yani oyun içerisinde bir çocukla konuşurken çocuk kanalıma abone oldu. Ve ben kanalımın ismini verdiğim için çocuğa beni şu kanaldan mı gördün dedim. Ve bu reklam olarak algılandı ve gördüğünüz gibi ban yedim. 179 gün 23 saat 42 dakika kaldı. Yani 180 günlük ban yedim ve 6 ay 30, 60, 90, 120, 150, 180 6 aylık bir ban yedim. 6 ay boyunca MTA oynamayacağım diye bir şey yok tabi. Ama Atom Gaming'e giremeyeceğim 6 ay boyunca. Ve Atom Gaming'de şöyle bir şey var arkadaşlar. 3 ay girmedikten sonra hem hesabın siliniyor, hem de açla aldığın şeyler siliniyor. Hem paran falan hem bir şeylerin siliniyor. Ve benim MTA'da arkadaşlar yani 100 milyon param vardı şu an. 25 milyonda sarı sitede satılıkta arabam vardı. 100 milyon param vardı. 6 tane efsanevim vardı. Bir tane animli BMW'm vardı. Bir tane özel Range Rover'ım vardı. Kendisini çok severim. Bir tane özel Range Rover, bir tane animli BMW, 8 tane de efsanevi, bazıları çok pahalı olanlardan Mercedes, Cadillac, Audi A6, Audi A6 ve özel plaka var, protokol plaka var. Yani 700 milyon falan yapıyordu oyun parasıyla. 600-700 milyon. Ve Dediğim gibi 100 milyon param vardı. Ustalığım vardı. Oynamam 190 saat, 195 saat falan olmuştu. Bronz VIP'im vardı. 195 saat olmuştu. Bronz VIP vardı. Ustalık vardı. 100 milyon param vardı. Ve 8, o, pardon, 10 tane aracım vardı. 8 efsanevi, biri nadir, biri özel. Özel Range Rover, nadir, özel Range Rover, nadir de anim kaplamalı BMW idi. Yani neredeyse 100-150'ye gidecek. Ve 8 tane efsane vardı ve efsane birisi de Audi A6 idi. En sevilen arabalardan biriydi ve plakası vardı özel. Ama ne yazık ki ban yedim. Umarım en yakın zamanda kaldırılır. Çünkü gerçekten haksızlık ettiler bana. Yani haksız yere ban yedim. Neredeyse 3-4 trilyona yakın oyun param gitti. Yani MTA'yı bir süre bu sinirimden, Atom Gaming olan sinirimden bir süre MTA San Andreas oynamayacağım. Zaten bırakmıştım. Evet arkadaşlar, bir süre benden MTA San Andreas izlemeyin. Bu videonun sonuna geldik. Atom Gaming'den biri videoyu izliyorsa bu videoyu, bu banımı kaldırmanızı isterim. İsmim Fatih. Oyunda da aynı şekilde. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yeni oyunları yorumlarda belirtiniz.